Anne. Anne bir dinler misin? Hadi bak lütfen aç kapıyı, bir yüzünü göreyim. Anne. Anne. Anne bak. Niyetim seni kırmak değil lütfen. Hadi aç kapıyı lütfen.
El yahşi biz yaman, el buğday biz saman. Oldu mu Mihran? Değdi mi? Bir uğursuz için anneni aciz etmeye değdi mi?
Ne yapsaydım anne? Kaldıkları yer yandı. Sokakta mı bıraksaydım? Bize yakışır mıydı? Ben onları bırakmam.
Ne? Yangın çıkmış.
Kaza.
Van'daki evi yaktı, İstanbul'u yaktı, şimdi de bu evi yakacak.
Mihran'ım.
Teyzem. Teyzem ben Selma'yı bırakmam. Eğer onlar burada kalmayacaksa, eğer kalmalarını istemiyorsanız ben onu da alır giderim.
Dur oğlum, nereye? Selma'nın başımızın üzerinde yeri var. Ama ablamı da üzmek, ezmek olmaz.
Ne yapalım teyzem? Ne yapalım, geçmişi değiştirebilecek miyiz? Nereden biliyoruz? Ya biz yanlış biliyorsak? Ya yangın bizim bildiğimiz gibi değilse? Ya Selma çıkarmadıysa o yangını?
Mihran'ım, canım. O zaman bunu çözmek senin boynunun borcu. Bu çözülmedikçe bize bu evde huzur yok.